Çoğu insan hayatında yaşadıklarına dönüp bakmaz ya da notlar almaz. Ama sen böyle olmamalısın. Senin bir hikayen olmalı. İnsanlara bir şeyler öğretmelisin. Onlara ilham kaynağı olmalısın. Onlara bir değer sunmalısın. Neden? Çünkü sen çekici karakter olma yolundasın artık. Tamam mı? Bunu unutma. Hadi devam edelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün size çekici karakter nedir? Ne gibi özelliklere sahiptir? Ve biz nasıl çekici bir karakter olabiliriz? Ondan bahsedeceğim. Çekici karakter insanların dikkatini çekmek, onları müşterine dönüştürmek ve takipçilerini arttırarak satış yapmanı sağlayacak profildir. Çekici karakterlerin gücü şudur. Onları severiz, onlarla bağ kurarız, hikayelerine sahip çıkarız, sattıkları her şeyi satın alırız. Superman, Spiderman, Iron Man, Kaptan Amerika vesaire bunlar çekici karakterlerdir. Ve insanlar bu kişilerin hikayeleriyle bir bağ kurarlar. Çekici karakter oluşturmak çok önemlidir. Çünkü insanlar bir ürün ya da hizmet alırken senin hikayeni dinlemekten, seninle kendileri arasında bir bağ kurmaktan, hikayelerinde kendilerinden bir parça bulmaktan hoşlanırlar. İşte başarılı işletmelerinde en büyük silahı budur. Diyet ve spor sektörü, çöp çatanlık, finans, e-ticaret vesaire diğer bütün firmalar çekici karakteri bu yüzden kullanır. Şimdiye kadar anlattıklarımızı şöyle bir toparlayacak olursak, ne sattığının hiçbir önemi olmaksızın kendi hikayen olmalı ve kendi çekici karakterini oluşturmalısın. Şimdi gelelim biz nasıl çekici bir karakter olacağız veya çekici bir karakteri nasıl inşa edeceğiz? Çekici karakter olmayı üç ana bölümde inceleyeceğiz. Bunlar ne? Elementler, kimlik ve hikayesinin bölümleri. Şimdi elementler bölümünün hikaye kısmıyla başlayalım. Her çekici karakterin istisnasız bir hikayesi vardır. Eğer başarılı olmak istiyorsanız bir hikayeniz olmalıdır. Hikayeler karakter ile izleyicinin arasındaki bağı kurar. Hikaye anlatmanın en önemli sebebi insanlara nereden geldiğini göstermektir. Eğer senin nereden geldiğini özümserlerse senin izlediğin yolu izleyip senin ulaştığın sonuca ulaşmak isteyeceklerdir. Bu yüzden satacağın ürünle kendi hikayeni bağdaştırmalısın. Eğer bunu yapamıyorsan kendi ürününle başkasının hikayesini de bağdaştırabilirsin. Örnek işte Mustafa benim programımı aldı ve bir yılda bir milyon kazandı. Yani ne demek istiyorum burada? Karakterin sen olup olmaması önemli değil. En önemli nokta bir hikayenin olması. Şimdi gelelim kıssadan hisse. Yani burada ne demek istiyorum? Ufak hikayeler, akılda kalıcı başarılar ya da insanların hayal etmesini kolaylaştıracak örnekler. Kıssadan hissenin amacı Onun yaptığını veya benim yaptığımı sen de yapabilirsin mesajı vermektir. Dikkat çekici ve akılda kalıcı hikayeler sizi her zaman bir adım öne çıkarır. Şimdi gelelim iniş çıkışlara. Burada ne demek istiyorum? Her insanın hayatında iniş çıkışlar olur. Başarılar, başarısızlıklar olur. Ve siz de kitlenizle başarılarınızı ve başarısızlıklarınızı paylaşmalısınız. Bu sizi bağlanabilir ve gerçek kılacaktır. Mesela yine filmlerden örnek verelim. Spider-Man, Hulk, Iron Man. Bu karakterlere baktığınız zaman hepsinin bir inişi, çıkışı, başarısı ve başarısızlığı olduğunu görürüz. Neden? Kimse mükemmel insanları izlemek ya da takip etmek istemez. Çünkü insan doğası gereği mükemmel değildir. Yani kitleniz sizin mükemmel olmadığınızı, iniş çıkışlarınız olduğunu bilirse sizi sevecek ve sizinle daha güçlü bir bağ kuracaktır. Şimdi gelelim aykırılık kısmına. Çekici karakter fikir ve görüşlerini net bir şekilde paylaşır. Çoğu konuda da nötr kalmaz. Çünkü insanlar tarafsızlığı sevmez. Tarafsızlık sıkıcıdır bizim için. Bu yüzden görüşlerinizi açık ve net bir şekilde insanlarla paylaşmalısınız. Ama burada şunu demek istemiyorum. Yalan yanlış sağda solda konuşun. İşte ben bir taraf olmak zorundayım, o yüzden şu tarafı seçtim gibi düşünmeyin bunu. Sadece görüş ve düşüncelerinizi insanlara net bir şekilde anlatın. Yani tarafsız kalmayın. Elementler kısmını bitirdiğimize göre kimlik bölümüne gelebiliriz. Unutmayın, her çekici karakterin kendine has bir kimliği vardır ve biz bunu dört ana unsurda ele alacağız. Lider kitlesini bir yerden bir yere götüren kişidir. Bu kişi arzu ettiği sonuca ulaşmış ve kitlelerin de o arzu ettiği sonuca götüren kişidir. Yok ben bunları yapamam, bunlar bana göre değil diyorsanız lider olamazsınız zaten. Maceracı, meraklı kişidir ama çoğu zaman aradığı soruların cevabını bulamaz. Bu yüzden yolunu doğruyu keşfetmek üzerine kurmuştur. Liderle benzer gibi dursa da kitlesiyle beraber yola çıkan kişidir. Muhabir farklı sektörden insanlarla konuşarak fikir alışverişinde bulunup kitlelerine bunları öğreten kişidir. Bu karakter kariyerinize yeni başlarken zirvedeki insanlarla konuşarak bir yol çizmenizi ve kitle oluşturmanızı sağlar. Mütevazi kahraman ise sahne ışıklarının kendisine çok dönmesini istemez ama bilgisine ve tecrübesine güvenir ve bunu da insanlarla paylaşır. Şimdi gelelim hikayenin bölümlerine. Elementler kısmında anlattığımız hikayeyi burada daha derinlemesine ele alacağız. Kayıp ve bedel bölümünü size bir örnekle anlatayım. Mesela hayatım çok güzel gidiyordu. Ondan sonra bir anda iflas ettim. Ama bunu bir şekilde düzeltmem gerekiyordu. Ama nasıl yapacağımı bilmiyordum. Ondan sonra araştırmalar yaparken bir şeyle karşılaştım ve bu yöntem benim tekrardan hayatımı geri kazanmamı sağladı gibi bir hikaye. Yani kayıp ve bedel hikayeleri çok güçlüdür. İnişleri ve çıkışları çok iyi gösterir. Eğer hikayen varsa kendininkini, yoksa da müşterin veya takipçilerinin hikayelerini kullanmalısın. Biz onlara karşı kısmında ise farklı bir metodoloji kullanarak insanları kutuplaştıracağız. Yani ne demek istiyorum? Bir tarafta bizim hizmetimizi veya ürünümüzü almış harekete geçmiş insanlar, Bir tarafta da almamış, harekete geçmeyen insanlar. Kitlemize sen hangisisin diye soracağız. Önce ve sonra kısmı ise bir dönüşüm hikayesidir. Kilo verme, kas yapma, para kazanma gibi de çokça kullanılır. İnsanları motive etme ve yapabileceklerini göstermek amacıyla bu tür hikayeler güçlü bir araçtır. Gelelim fantastik keşif nedir? Bu anı ne kadar çok beklediğinizi biliyordum. Efsane bir şey keşfettim. Bunun işe yarayabileceğini kesinlikle düşünmüyordum. Ama denedim ve başardım. Şimdi bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Siz de kesinlikle denemelisiniz. Bu tür bir anlatımla karşılaştıkları zaman insanlar uzun zamandır aradıkları bir şeyi veya bekledikleri bir şeyi bulduklarını düşünürler. Sırrı anlatmak kısmına yine bir tane örnek verelim. Atıyorum benim elimde ağ sektöründeki bir işi daha iyi yapabilmeniz adına beş sır var. Bu sırra erişmek istiyorsan mail adresini gir, enter'a bas ve mailine bu beş sır gelsin gibi. Buradaki amaç değer merdivenimizden insanları daha kolay bir şekilde hareket ettirmektir. Gelelim şimdi son bölümümüz olan müşteri memnuniyetine. Buradaki amacımız şudur. Ürün veya hizmetlerimizi almış ve başarılı olmuş insanların sosyal kanıtlarını paylaşmak. Çünkü bu memnuniyet hikayeleri satışlarınızın katlanarak artmasını sağlayacaktır. Tüm bu anlattıklarım ışığında kendinize veya müşterinize çekici bir karakter oluşturmalısınız ve kitlenize bunu sunmalısınız. Çekici bir karakter oluşturursanız bin T L ile yüz bin T L arasındaki farkı görürsünüz. Unutmayın, bu hayatta hepimiz birer satıcıyız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.